Benim işim bir avuç çamuru alıp ona yavaş yavaş hayat vermek. Her şekil, her iz elimden çıkıyor. Ama işin güzelliği şu ki çamur da sana bir şeyler öğretiyor. Merhabalar, ben İnci. Bugün seramik hakkında konuşuyoruz. Seramik yaparken aceleye yer yok. Çamur sabırlı bir el ister. Hemen kurumaz, hemen şekil almaz. İlk başlarda zor gelir ama zamanla anlarsın. Aslında seni yavaşlatmak istiyor. Hayat gibi yani. Biraz durman, biraz düşünmen gerekiyor. Toprakla uğraşmak insana iyi geliyor. Sadece bir şey üretmiş olmuyorsun. Aynı zamanda kafanı boşaltıyorsun. Tornaya oturduğumda dünya biraz susuyor. Bir şey düşünüyorum diyemem ama düşünceler de akıyor bir yandan. Bazı günler bir tabak yaparım, bazı günler sadece çamura bakar dururum. Her gün üretmek zorunda değilim. Bu işin güzel yanı da o zaten. Seni zorlamıyor, sen de onu zorlamamalısın. Fırından çıkan her parça bir sürpriz gibi. Bazen harika olur, bazen çatlar, yamulur. Kızmam, çünkü o da sürecin bir parçası. Zaten zamanla anlıyorsun. Kusursuzluk seramikte değil, süreçte saklı. İşte bu yüzden her sabah aynı yere gelip, aynı masaya oturup yine çamurla uğraşmak beni hala heyecanlandırıyor. Çünkü her seferinde farklı bir şey çıkıyor. Ve her seferinde sanki ilk defa yapıyormuşum gibi hissediyorum.